Bismillah, Allah Allah, vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler def ola, müminler abad ola, münkir münafıklar berbad ola, yolumuzu yolsuza, nursuza, pirsize, uğursuza, arsıza düşürmeye, bizleri hak erenlerin darından, didarından, on iki imamın katarından ayırmaya, üçler, beşler, yediler, on iki imamlar, on dört masumu paklar, on yedi kemerbestler, kırklar, yetmiş iki Kerbela şehidi ve şahı şehidi Kerbela'nın hayır himmetleri üzerimizde hazır ve nazır ola. Dil bizden, nefes pirden, duası bizden, kabul yüce Allah'tan ola. Ali baş Hızır da yoldaşımız ola. Gerçeğe hü mümine ya Ali, ya Allah ya Muhammed ya Ali. Sevgili canlar, cümlenizi aşkı muhabbetle selamlıyorum. Aşkı niyaz ediyorum bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Gam yüklü kervan gelmiş Kerbela'ya, mecburi olarak avdet eylemiş, konak eylemişti. Muharrem'in dördüncü günü Yezid ordusu, zulüm ordusu gelmiş Kerbela'da hanedan Ehli Beyt'in etrafını çepeçevre, çepeçevre sarmış. yedi bin deyin, sekiz bin deyin, on bin deyin, artık sayısı ne kadar fazlaysa farklı farklı rivayetler olduğu için, ama en az söyleyen yedi bin söylüyor sevgili canlar. İmam Hüseyin'in ve sadık yaranlarının karşısında durdular. Ömer bin Saad haber gönderdi. İşte hatırlayın bir önceki muhabbet deminde. Niye geldiniz işte buraya? İmam Hüseyin de kendisine Kufelilerin, bu hain şehrin, bu ihanet şehrinin kendilerine ikrar verdiğini, sonra da verdikleri ikrardan caydıklarını, bunun yirmi bin, otuz bin, kırk bin mektupla bunun ispatını yaptı yapmasına rağmen ama, ama Yezidler bunu anlayacak durumda değillerdi ve zaten de anlamadılar. İmam Hüseyin bunun üzerine teklifte bulundu. Bu tekliflerden üç taneydi hatırlayın. Bir tanesi, madem Kufe'ye gitmeye müsaade etmiyorsunuz, o zaman ben Hicaz'a gideyim. Ona müsaade etmiyorsanız Şam'a gideyim. Ona da müsaade etmiyorsanız o zaman benim ehli beytim Hicaz'a gitsin. Sadık dostlarım, yaranlarım gitsinler kendi memleketlerine. Ben de gideyim, Cenab-ı Hakk'ın adını, şanı yüce dedemin adını anlatayım. Bunu onun yayılması için elimden gelen cehd ve gayreti göstereyim. Ömer bin Saad hakkını teslim etmek gerekirse bununla alakalı tamam dedi, bunlar güzel teklifler dedi. Bunlardan Birisi herhalde kabul edilir. Kendisinin de hoşuna gitti. Oh iyi oldu dedi yani kendi içinden. Zaten ben de savaşmak istemiyordum. Zarar vermek de istemiyordum zaten. E valilik de kaldı zaten. O çok güzel oldu. Tam istediği bir şey oldu ki Kufe'den, zulüm şehrinden, ihanet şehrinden Şimir'le beraber zulüm geldi. Şimir geldi. Şimir geldi dedi ki ya zorla biat ya da buradan kurtuluş yok. Bunu kabul ediyorsan, bunu yapıyorsan yap. Yok yapmıyorsan o zaman Ubeydullah denilen melun Şimir'e emir vermişti. Ömer bin Saad'ın boynunu vur, orduya komutanlık et, benim emrimi de harfiyen yerine getir. Bunlar yaşanırken biz Muharrem'in altısını yedisine bağlayan gece hatırlayın, Nafi bin Hilal'le beraber ne yapmıştı? Su almaya gidince Fırat'tan Amr bin Haccac denilen başka bir melunun piyadeleriyle Fırat'ın etrafına bir ağ ördüğünü, bir set ördüğünü gördük. Ne dedi peki? Dediler ki su yok. Nasıl su yok? Yok dediler yani. Su yok. Hanedanı Ehli Beyt'e su yok mu? Yok. Su yok dediler. Geldi Nafi bin Hilal, İmam Hüseyin'e söyledi, dedi ki ya İmam böyle böyle diyorlar dedi. Bu zulmü de mi yapacaklar dedi. Bu zulmü de mi yapacaklar dedi ve yedinci günü Yezid ordusunun karşısına çıktı. Ve tabir, hani anlatanlar öyle anlatıyorlar sevgili canlar. İki kollarını böyle mübarek kollarını yana açtı ve o Yezidlere o kulakları sağır, gözleri kör, kalpleri mühürlenmiş olan o Yezidlere belki bir merhamet olur, belki bir vicdan kırıntısı vardır filan şeklinde böyle ümid ederek dedi ki ben, ben Cenab-ı Ahmed-i Muhammed Mustafa şanı yüce benim dedem değil mi dedi. Karşı tarafta Yezid ordusuna çıt çıkmıyordu. Tabir yerindeyse nefes bile almıyorlardı. O kopasıca boyunlarını başlarını önlerine eğmişlerdi. Duyuyorlardı ama dinlemiyorlardı. Duyuyorlardı ama dinlemiyorlardı. Cenab-ı Ahmed-i Muhammed Mustafa kainatın yüzü suyu hürmetine yaratıldığı zat benim dedem değil mi? Ses yok. Peki onun can parçası, gözünün nuru Fatıma Zehra benim anam değil mi? Yine ses yok. Peki Şah-ı Merdan, Fatih-i Hayber, Sakı-ül Kevser, İmam Ali el Murtaza, Cenab-ı Muhammed Mustafa'nın kardeşi, vekili, veziri benim babam değil mi? Yine çıt yok, yine ses yok. Dilsiz şeytan kesilmişler, şeytanın uşağı olmuşlar, avanesi olmuşlar. Ses etmeden, çıt çıkartmadan bekliyorlar. Devam ediyor. Cennet gençlerinin efendisi, Muhammed Mustafa'nın dünyada kokladığı iki reyhandan birisi olan Hasanül Müçteba benim abim değil mi? Devam ediyor. O Mute'de iki tane kolunu kaybetmesine mukabil Cenab-ı Hakk'ın cennette kendisine iki kanat verip Cafer-i Tayyar, Cafer bin Ebi Talip, Mute'nin şanlı kumandanı benim amcam değil mi? Devam etti. Uhud'da gökte Allah'ın aslanı diye yazılan, Esedullah diye yazılan o Hazreti Hamza benim babamın amcası değil mi? Yine çıt yok. Dilsiz şeytan kesilmişler, lal kesilmişler. Hiçbir çıt, bir kelime çıkmıyor. Peki, buna bir itirazınız var mı? Ses yok. Benim söylediğim sözlerde yanlış var mı, eksik var mı, noksan var mı? Yine ses yok, yine çıt yok. Ondan sonra söylüyor. Peki diyor. Şanı yüce Muhammed Mustafa benim dedem. Fatıma Zehra benim anam. Ali el Murtaza benim babam. Hasanül Müçteba benim abim. Cafer-i Tayyar benim amcam. Hazreti Hamza benim babamın amcası ise öyle olduğu halde siz yılanın, çıyanın, kurdun, kuşun, Hristiyanın, Yahudinin içtiği şu Fırat soyundan Ehli Beyt-i Mustafa'ya vermeyecek misiniz diyor. Ha, vermeyecek misiniz? Yine, yine Yezid ordusundan tek bir şey, tek bir ses, tek bir kelam yok. Ve sessizliği adı Abdullah olan bir Yezid bozuyor. Adının ne olduğu önemli değil ki, sıfatı Yezid olduktan sonra adının ne olduğu önemli değil ama adı Abdullah. Abdullah diye birisi birazcık böyle ön tarafa çıkıyor ve diyor ki elinde de bir tane matara var işte. O mataranın içerisindeki suyu da döküyor. Suyu döktü, dökerken de şunu söylüyor. Ya Hüseyin diyor, sen diyor Yezid'e diyor biat etmedikçe diyor bu suyu diyor ancak görebilirsin diyor. Ancak görebilirsin diyor.
Şu Yezid'in yaptığına bak. İki gram aklıyla İmam Hüseyin'i test ettiği, imtihan ettiği şeye bak hele. Kendi zavallı acizliğine zannediyor ki o. Halbuki dertli ne söylüyor? Minnet eyledikçe aksine döner, etmeyenin çarkı devrana minnet. Kanaat tacını giydikten sonra ne sultana minnet, ne hana minnet diyor. Bildik, o, anladık sofunun ibadetini, bildik o tekkenin kerametini, saki sundu bize hayat abını, kalmamıştır abı hayvana minnet. De bunu yapmak suretiyle neymiş emiril müminine biat edecekmiş, öyle su içecekmiş. O, o ulu divanda kim Kevser içecek, kim hamimi içecek, kim cahime dalacak o zaman göreceğiz işte. İşte o zaman göreceğiz. İmam Hüseyin bakıyor ki bu Yezidlerde merhamet yok, vicdan yok, insaf yok, idrak yok, izan yok. Başka daha sözü uzatmanın bir manası yok. Ayrılıyor, ondan sonra kendi çadırına çekiliyor, kendi dostlarının, yaranlarının da yine kendi o anki işlerine devam etmeleri gerektiğini, sabretmelerini, sükunetle davranmaları gerektiğini söylüyor. Sevgili canlar, Muharrem'in yedinci gününün akşamı bir Kerbela aslında bir vasiyete şey yapıyor, tabir yerindeyse konukluk ediyor. O da ne biliyor musunuz? İmam Hasan daha Hakk'a yürümezden evvel bir gün İmam Hüseyin'i çağırıyor, diyor ki kardeşim diyor, göçüp gideceğiz biz bu dünyadan diyor. Önce ben giderim, önce sen gidersin, onu çok bilemeyiz ama diyor, benim bir isteğim var, bir arzum var, sen de uygun görürsen eğer biz bunu yapalım. Tabi diyor abi, sen nasıl uygun görüyorsan buyur söyle, ne nedir arzun dileğin diyor. Benim dileğim odur ki benim oğlum Kasım ile senin kızın Fatıma'yı dünyada bir araya getirelim, cem edelim ki ta ki Kevser'in başında da cem olsunlar. Hay hay, çok memnun olurum diyor. Çok şey yaparım, isterim diyor. Çünkü İmam Zeynül Abidin de İmam Hasan'ın kızı Fatıma ile dünya evine girmişti, cem olmuştu. Bu, bu zamanda hem İmam Hasan'ın kızının adı Fatıma'ydı, hem İmam Hüseyin'in kızının adı Fatıma'ydı. İmam Hasan'ın oğlu Kasım ile İmam Hüseyin'in kızı Fatıma. Dedi ki Zeynep anaya, biz abimizin bu vasiyetini yerine getirelim. Başımıza ne geleceği belli olmaz. Bu Yezidlerin ne yapacağı belli olmaz. Biz böyle bir kavilleşelim, bir söz keselim de Allah bizi böyle daha Uygun böyle daha düzgün bir zamana ve mekana eriştirirse işte o zaman biz bu toy düğün kurarız, bunu tamamına erdiririz dedi. Zeynep Ana da uygun gördüler. Hemen Ümmü Gülsüm analar toplandılar hemen. Böyle bir söz kesme gibi bir şey oldu Muharrem'in yedinci gecesi sevgili canlar. Yedinci gecesi bir söz kesme oldu. İmam Hasan'ın oğlu Kasım ile İmam Hüseyin'in kızı Fatıma böylelikle sözlenmiş oldular. Başlarına gelecek hakikati tabii ki daha bilmiyorlardı. Daha ona şahit değillerdi. Onun için Kerbela, onun için Muharrem böyle de bir söz kesmeye, böyle bir ahitleşmeye de ne yaptı? Sebep oldu sevgili canlar. Ve biz geldik Muharrem'in dokuzuncu günü akşama yakın bir vakte sevgili canlar. Çünkü İmam Hüseyin bu tekliflerin reddedildiğini Ömer bin Sa'd'a bir kere daha teklifte bulunduğu halde bunların bir kesinlikle kabul edilmeyeceğini artık idrak ettiği ve anladığı için bütün dostlarını, yaranlarını topladı, onlara bir hitapta bulunacak. Ama biz bunu, bu muhabbet demini burada bitirelim sevgili canlar. Bir sonraki muhabbet demine Cenab-ı Hak bizleri eriştirirse Muharrem'in dokuzuncu günü akşam vaktinde İmam Hüseyin'in kendi dostlarına, yaranlarına, ehli beytine hitabına beraberce şahit olalım. Cenab-ı Hak bizleri Şahı Şehidi Kerbela'nın ve Kerbela şehitlerinin şefaatlerini üzerimizde hazır ve nazır eylesin. Gerçeği hü mümine ya Ali, ya Allah ya Muhammed ya Ali.